Altın dedik, bir takım düşüşler olacak.
Evet.
O zaman fırsatı değerlendirebilirsiniz.
Evet, o zaman alım fırsatı.
Borsa. Borsada uzun vadede paranızı yatıracaksanız sağlam hisselere, bilindik, güvenilir.
Evet. Evet. Burada henüz altın almamış insanlar için Mayıs ayı çok güzel bir opsiyon veriyor altın almak için. Trump aslında var olan Amerika'nın son kozlarını kullanıyor. Yani öyle.
Peki daha ne olur acaba? Yani çünkü siz Mescid-i Aksa ile ilgili de bir şey söylemiştiniz.
Evet, evet. Mescid-i Aksa en sonunda böyle sevgiyle, e, mutlulukla diyecekler ki gel koru kardeşim.
Onu bir hatırlatalım.
Ve bizim gene ülkemizde de bir takım karışıklıkların da olabilitesinin yüksek olduğu bir e, süreç olacak e, Akrep Dolunayı. Bu da Suriye'nin şu anki başındaki bulundu, bulunduğu ve ekibi, onlar yaşayarak ülkeye muhtaç olduklarını görecekler.